Selamünaleyküm. Bugün patates salatası yapacağız. Hem hafif hem doyurucu. Ramazan günü e, etli yemeklerimizin yanında çok hoş olacak. Bakın patateslerimizi şöyle çizerek haşladık, yıkadıktan sonra böyle çizdik. Daha sonra kaynar suda haşladık. altı tane patatesimiz var. E, maydanoz, dereotu, nane, taze nane, taze soğan, bir de marulumuz var. Bunları da katıyoruz. Doğradık yıkadıktan sonra. Efendim söyleyeyim. Limon suyumuz var. Bir limon suyu. Ne kadar ekşi o kadar güzel olur. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koyuyoruz. Daha sonra karıştıracağız. Domatesimizin de dörtte üçünü koyuyoruz.